Susuzluk tehlikesi bu kadar yakınken neler yapabiliriz? Elimizden neler gelir?
Su tasarrufu için de başta araba ve halı yıkamak gibi israftan uzak durulması gerekiyor.
Benim hayvanım susuz. Ben kovalayla su çekiyorum. Yıl 2020.
Dünyadaki bütün suyun yalnızca %2,5'u tatlı sudur. Bunun çoğu da buzullar ve buz tabakaları içerisinde donmuş haldedir. Donmamış tatlı suyun küçük bir kısmı yer üstünde bulunur. Kalan donmamış haldeki tatlı suysa yeraltı suyudur ve ancak sondajla yeryüzüne çıkarılabilir. İnsanların içilebilir temiz suya erişimde yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek ve su kaynaklarının korunması konusunda sosyal bilinç oluşturmak amacıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 22 Mart'ı Dünya Su Günü ilan etti. Su, insanın hayatta kalması ve sağlıklı yaşaması için zorunludur. Bizler bu temel ihtiyaca en kolay ulaşılabilen coğrafyalarda yaşıyoruz. Peki ya bizim kadar şanslı olmayanlar, suya bu kadar kolay ulaşamayanlar ne yapıyor sizce? UNICEF'e göre dünyada 844 milyon insan içme suyu sıkıntısı çekiyor. 144 milyon insan su ihtiyacını kirli su birikintilerinden, göletlerden karşılamak zorunda kalıyor. Bunlar sadece birer sayı veya istatistik değil, hepsi birer yaşam gerçeği. Afrika'da yaşayan bazı insanlar suya ulaşabilmek için saatlerce yol kat etmek zorunda kalıyor. Ulaşılansa ancak yağmur sularının birikmesiyle oluşan çamurlu su, dere veya gölet gibi kirli su kaynakları oluyor. Su teminini genellikle kadınlar ve küçük kız çocukları sağlıyor. Bazı yerlerde öğrenciler su getirmek için eğitimlerini aksatmak zorunda kalıyor. Milyonlarca insan sağlıklı temiz suya erişemediği için tifo, kolera, dizanteri ve benzeri hastalıkların yanı sıra kirli su zehirlenmelerine maruz kalıyor. Hala kirli suya bağlı hastalıklar sebebiyle can kayıpları yaşanan bölgeler var. Time to Help Almanya olarak bizler bu soruna çözüm bulmak için temiz su projeleri yürütüyoruz. 2012 yılından beri Afrika'da birçok ülkede su kuyuları açıyor ve ihtiyaç sahibi binlerce kişiye temiz içme suyu sağlıyoruz. 2020 yılında pandemiye rağmen sizin yardımlarınızla geçen yıllardan çok daha fazla su kuyusu açtık. Sizin sayenizde insanlar sağlıklı ve temiz suya kavuştu. Kolay ulaşılan suyla birlikte hayatları değişti, yaşam koşulları iyileşti.
Fakat daha geride ihtiyaç sahibi milyonlarca insan var. Gelin Afrika'da su kuyusu projemize destek olun ve Time to Help Almanya aracılığıyla kuruyan dudaklara bir damla su da siz olun.